Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Score Champions oynayacağız. World Score.
Arkadaşım var.
Çin, Çin, a a a a a a a a a la pa pa pa.
Dön
A o o ya pa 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 da da pa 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 pa. Oğlum. Al lan orası. Allah Allah senin Ömer, Allah seni.
Kahretsin.
Gol yedim, gol. Ömer şunu yapıyor.
Hmm. Elini ısırırım.
Şuramasını bileyim. Bak. Çakarım. Gol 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 gol. Oy! Oha! Yalnız güzel şut ama. Arkadaşlar.
Ya niye aldın?
Aa! Hadi arkadaşıma pas. Ya! Niye?
Tamam.
Allah! Tan tan tan. Tun tun tun. Tan tun i sıfır. Pim pum pim pum çin çin. Arkadaşlar biz bile.
Ya adam öldürme görevi yap ya.
Abi yine mi gol? Ya gol yedik. Ne yapıyorsun? Nasıl hala? Ha direkten öyle. Kurtar kaleci, kurtar kurtar kurtar. Aslansın sen oyuncular. Haydi lan sıra bize geç. Allah. Allah'ım bu ne ya? Yine mi aynısı? Ya! Yok artık. Hadi lan sıra bize gelsin. Ya abi ya. Gelmedi abi ya. Adamlar iki bin. Dur. Çünkü o çok güzel. Aa. Arkadaşlar durun bir. Bir şuradan hayır. Kedi. Kupa odası de. Kupa odası nerede? Arkadaşlar. Dur oyuncu satalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar biz direktmen bir oyuncu satalım. Döndü. Oyna. Devam et.
Ha, oynayamıyorum.
Tamam abi. Bakın arkadaşlar. Şimdi
Görevimi yapacağım bak.
Öztekin'i sattık arkadaşlar.
Aldım bunu.
Ömer.
Geldim.
Ömer.
Ne?
Ben oyuncularımın bazılarını satıyorum. Daha çok param olsun diye. Kubilay Yavuz. Kubilay Yavuz'u da satalım lan.
Ne alalım
Oh, Kubilay Yavuz'u da sattık. Tamam arkadaşlar şimdi. Dur biz Kartal'ı.
Seni seçtim.
Hangi? Hangisiyle oğlum? Aa değiştirme.
Oğlum ben bunu oynayacağım.
Oğlum bak.
Niye?
Ömer benim bak.
Hayır. Alamadım.
Ömer sen Shelly ile Edgar oynamaya izin vermiyordun. Hı.
Ben bile bu seli aldım bak. Bu seli aldım bile bile.
Kara. Arkadaşlar Karadeniz Kartal yerine koyduk.
Ay kanka. Bir tane adam öldürmem gerek. Yok. Kanka dersen
Oyna diyecek arkadaşlar. Ya. Alsın.
Ne olur?
Gol! El aleme gol atarı. Oha! Bak gözüm.
Hmm.
Evet. Samsun Spor. Samsun Spor'dan muhteşem. Oha! Ya ne ara geçti? Ne? Bize hiç sıra gelmiyor arkadaşlar. Aa, Samsun Spor dedi, Samsun Spor dedi, Samsun Spor. Ah, vah işte. Koçer attı, Koçer. Koçer'in golüne bakın.
Kanka.
Kaleci az kalsın kurtarıyordu. Bu arada Ömer hala yanımda. on dakikalık çekeceğim arkadaşlar. Ah. Şu an değil.
Tot.
Samsun Spor dedi.
Geri geri kanka.
Oo! Oy! Direkten döndü. Lan keşke döndürseydim be. Suratımız zarar. Ankara Spor.
Allah! Nerede lan Allah?
Şuna pas.
Döndürmüşsünüz kocaman ne yapıyorsunuz? Lan nerede lan bana?
Ömer bir şeyler mi şeyler söyle.
Nerede lan?
Ömer Brawl Stars'a yenilen Ankara Spor gol attı arkadaşlar.
Abi.
Allah kahretsin ya.
Bakmış orospu balımız, mutucum mamur orospu. Ömer bir mal var, Ömer bir Ömer baba, Ömer baba, Ömer
Arkadaşlar Ömer'i dövdüm.
Ömer baba, Ömer, Ömer, Ömer.
<laughs> Önünü göremiyor. <laughs> Önünü göremiyor. La. Gel bakayım.
Şortumu yırttı.
Çekerim adamı. Ay. Lan ya. Lan. Ay. Arkadaşlar telefon gitti bir anda. Telefon uçtu.
Ali la
La Allah senin belanı versin Ömer abi.
la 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 la.
Yo! Abi gol mü ya? Allah.
Baba ne dersin? Der bana.
Allah. Allah. Yok gerek yok tekrardan ama. Gol atarım. Samsunspor gol getir. Lan biraz yakından, daha yakından yapmalıydım hatta. Daha yakına gitmeliydim. Şey yapabilirim.
Yaparım lan sana. Dede. Kod. Gelene kap gelene gelene.
Hadi ya sıra gelsin.
Bana paşla. Ne ne ne.
Oğlum oğlum. Gol gol olsun.
Malınlar orospu çocuğu.
Oha! Arkadaşlar şaka mı? Çok muhteşem. Oldu. Tam doksana. Oh. Tamam aslan. Hayır. Gol gol gol. Sensiz. Yeah. Adana Spor'da gol atana kadar biz maçı kazanırız kardeşim. Eee, Adana Spor. Adana Spor gitti lan. Adana. Oo! Arkadaşlar dördüncülüğe. Dördüncülük sırasına yer aldı. Arkadaşlar. Ne? Neymar mı? Neymar. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yok.
Arkadaşlar baba Ömer altına diş yapıyor.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.